Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? İlk bulduğum silahla oynama challenge. Arkadaşlar da aa, burada bir şey diyeceğim. Umarım güzel bir silahtır. M K N. Allah'ını seviyorsan M K N. Diğer silahımız D P mi alayım, diğerini mi? Hocam dur, D P alacaktım. Ya D P ve o bence kötü bir şey. Yani kötü bir seçim. Burada M dört mü? Bu M dört mü değil? M dört müydü lan o? Bilmiyorum. Ee, M dört değildi sanırım. Şöyle bakayım. Yok, M dört değildi. Şöyle hemen toplamaları kapatalım. Şöyle toplama. Allah, yanlış şeye bastım. Kapat. Tamam, kapattık. Kapattık şimdi değil mi? Seviye üç falan alabiliriz bu arada, söyleyeyim size arkadaşlar. altı x nazar iyidir hocam. İyidir de bunu altı x, sekiz x takılıyor mu lan buna? Ben çok iyi bilmiyorum ki bu, bu silah. Burada A K M var. Keşke alabilseydim lan. Ama alamıyoruz işte derken. En sevmediğim silahlardan biriydi ya. Şöyle şu botları vuralım da bana çok vurmasın bunlar. Kardeş beni uğraştırma bundan sonra. Botta ne var çok merak ediyorum. M dört vardı yok. Birisinde M on altı falan var. Bakayım. O K var lan. Almak çok isterdim de alamam. Diğer botçuğumuzu nerede vurduk hocam? M dört yüz sekiz mi bu bundan? Bu, bu, bunu buraya, bir de buna. Yani mermileri varsa alacağım da. M dört mü? Çok şanslı şu an. M dördü var ya, çok almak istiyorum. İşte alınmıyor o da ya. Çok kötü bir yere zıpladım. İki kişi aldık. Güzel bence. Buralarda daha çok e, kalmak istemiyorum. Şunu da alıp bence gideyim artık. Şu işte ah, uzatılmış. Şöyle şuna takalım. Oğlum bu M dört mü lan uzatılmış?
Birileri var mı bakayım? Tamam, birileri yok. Güzel. Gidelim. Ya bari bir şey verseydi ya. Ama D P E de. Bari bir şey verseydi abicim. Adını unuttum ya. Öf, adı ne diye? Yeleğin bir lan. Bir sıktı galiba karşıdan. Granus'a gideriz hocam, gideriz. Niye olmasın? Araba falan bularsam güzel oluyordu da. Vermedi ya. Bu oyun demek beni çok zorlaştıracak. Adam falan karşıma çıkmasın valla. Normal bot falan çıksın abicim. Biriniz buradan sıktınız abicim. Hanginiz sıktıysa artık. Kim hanginiz sıktı? Bak kasıyor buralarda bir yerde. Kafa mı gördüm ben orada? Bir dakika, altı x burada aldım. Bir saniye şöyle. Q B'si varmış lan burada. Şurada kafa mı gördüm, bot kafası? O zaman bu evde. Ay burada da M dört var. A K ve M yedi, bak bu ikili gerçekten güzel. Neyse şu paraları toplayalım. Onlar önemli, bir de el bombasını da alalım. El pompası, pompa. Şunu da al. Ayak sesi geliyor da. Ben buradan artık ayrılayım bu arada. Çok sessiz konuşmaya başladım. E, ayrılayım artık. Şurası neresi lan?
Alan mı lan? Alan mı? Tamam gidelim. Alan varsa orada. Şu beyaz alana gitmek istiyorum artık. Şurada M dördü almadı. Allah. Bot musun? Botsun. Şöyle kafasına vurursam daha hızlı ölür. Lan. Kaçma lan. Ya bak beni uğraştırma. Bak lan kaç mermi harcadım. Öf, lootuna da bakmayacağım bunun. Abi kaskım bile yok. Niye böyle bir fakir insanım ben? Yeleğim sıfır. Buradan sıkan var. Riske gireceğim tekrardan. Tamam. Sen de gittin yallah lobi. Yukarıdan bana bakıyordu ya. Bir dakika onun şeyi vardır belki. Kaskı. Aa aslında botu vurduğumda onun kaskı vardı. Bunun da kaskı motosiklet bir... Kim sıkıyor? Ha şu sıkıyor. Oğlum iki vuruşta öldüm lan. Kanka sana mermi harcayamam da. O yüzden vurmam lazım seni hemen. Vallahi yat aşağı yat aşağı hadi. Sakın kaskına vurma. Kaskının canı bir de neyse alalım. Vallahi kaç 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 geliyor, alan geliyor. Hiç canımı yapmak istemiyor. Gelmesin vallahi alan. otuz saniye içinde gidiyormuş. Vallahi küçüldü, iyice küçülüyor harita ya. Bakalım, oha lan on beş kişi. Yani küçülüyor dediğimde bakmayın. on beş kişi bu alan için çok büyük ve beş kilimiz var. Adam var mı hocam? Ama bot falan ver bana. Ya uçakta çok güzel bir iki efsaneli birisini gördüm. Bir de biri firavunlu birisini gördüm de. Onlara karşılaşmayalım hocam. Karşılaşırsak kötü olur valla. Ya iyice ses almaya başlıyorum da korkuyorum. Şurada adam mı var? Yok. Gerçekten korkuyorum. Sesi biraz yükselteceğim.
Kandırdım tatlı yarim. Şimdi Midis'le gidersem nanayı yedik. Bir de arabaya, bir de arabaya. Abi arabadan çok korkarım. Ben buradan kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Arabayı göz atmak bile istemiyorum arabaya. Aa, şurada adam var. Bak bak. Vurdum biraz da. Arkamda aslanlar da var anne. Ya dalmayacağım çünkü kötü silahım var. Aga be, canı azdı galiba. Bakacağım hemen canı az mı diye. Ama çok belli ettim. Evet canı azmış. Az daha vursaydım ölüyordu ya. Ya tabii ilk bulduğun silahla oynamak da çok zor. Diğer video açıp geliyorum beylerim. Geldim arkadaşlar, geldim kardeşlerim, geldim. Abilerim geldim, ablalarım. Ee, adam var mıdır? Yani karşı yerde vardır da burada olacağını çok sanmıyorum. M dört falan verirse... Hayır hayır, vektörü almayacağım hocam. Vektör asla olmaz. Vektör kanka sen orada kal bir. Bakacağım. Ne var? A C var, alalım. A C'yi severim ama bak. Ya yalan ne, ne yalanı? Seviyorum da bu M yedi ise alacağım he. Bir dakika belki alacağım. Biraz daha bakalım bir. M dört. Aldım. Siz bittiniz oğlum. M dört ve A C. Güzel. Güzel. Ama orada M yedi de var ya. Beyler orada M yedi de var. Ne yapayım? A C'yi bırakayım, M yedi alayım. Maalesef M dört kankam, özür dilerim. Özür dilerim M dört. Aga be M dört. Şu M yediyi alacağım da. M yedi nerede oğlum? M yedi kayboldu. He buradaydı. M dört bay bay kankam. Şunu da attım, seninle alayım. Ya böyle daha iyi de olabilir de. Yok böyle daha iyi değil de neyse hadi. Böyle de idare ederiz hocam. Ee, bundan sonra başka bir silah alamayız. Şöyle skanlar var. Onlar bana gelsin. Ben niye gidiyorum? Hep ben gidiyorum.
Allah belanı.
Bayıl bakayım sen de.
Şey, seni şey yapmam lazım. Şöyle vurmam lazım.
Allah arabik ya.
Çünkü kardeşim e,
Kaç kişi üst üste?
uzatılmış şarjı şu ikisini alalım. Yararlı.
Sen de lan aşağı sen de.
Şu, şu mermileri alabiliriz. İstediğimiz mermiyi alabiliriz de. Aga ben bu tarafa gitsem mi?
Niye bu kadar şey yaptın? Çok güzel
Kardeş yallah Arabik. Canım azdı. İyice oynadın. Gelme yanıma. Arabacım. Aşko tuşkom. Aa, gördüm adamı. Lan dur ya. Kastı. Öf. Göstermeseydim keşke. Artık sanırım son liviyi açacağım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Ee, şu tarafa gitmeyeceğim tabii ki de, bu taraftayım. Bu sefer bu ev bana his veriyor derken adam var. Üç kişi mi? Lan siz nereden çıktınız abicim abim? Bunda artık silah seçimi yapamam. Aldım I M P çok iyi. Aldım M yediyi çok iyi. Tamam. Çok güzel silahlar. Hocam bunlar arkadaşlar biraz zor olacak da. Şunları ver bana, gördüm birini.
Adam kaldı. Bunun da I M P'si var. O da tehlikeli.
Var ya, dürbünüm olsa seni vuracağım. Dürbünüm olsa seni çok kötü yapacağım. Of. Sen nereden çıktın lan? Oho, sen nereden geliyorsun be abi? Sen nereden çıktın? Ama nasıl oluyor ya bu? Sen nereden geldin? Bir söyle bana ya. Dandik silahla beni öldürdü. Gerçekten. Çok sinirlendim şimdi ben buna ya. Abi Yağız abi mi? Yok lan. Yağız abi sandım ben bunu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyorum. Ve görüşürüz.